Yandım ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber 5000 SC harcıyoruz. Bro. Neyse yanımda Kırtasiye ablamız var. Hoş geldin Kırtasiye abla.
Hoş bulduk.
Şimdi kanka kaç SC'miz var? Bak şimdi. Bir tane elmas, bir tane altın, iki tane demir açıyoruz, bitiyor. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz. Açıyorsunuz. Buradan çöp çıkardıktan sonra elmasa gidiyor, şansınızı açıyorsunuz. Uğursuz.
Baş.
Baş çıktı. Başın kralı çıktı. Şimdi arkadaşlar burada tamam mı? Çöpümüzü atmış bulunmaktayız. Bakın hatta gösterelim. Gizemli lan neyse. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tak diye koyuyorsunuz. Şimdi ne çıkıyor? İyi izleyin arkadaşlar. Mavi gökyüzü çıktı lan. VTF. Ne? Ne alaka lan? Kanka ne alaka?
Mavi gökyüzü çıktı lan.
Bir şey söyleyeyim mi kanka? Ne alaka şu anda? Bunu sormak istiyorum. Mavi gökyüzü çıktı.
Mavi gökyüzü.
Ne alaka? Kanka ne alaka lan? Neyse, what the fuck? Arkadaşlar kanka bildiğim benim şu an taktiğim bir şey oldu. Lan taktiğim işledi. Bir dakika, bir daha açacağım demir kutu. Ondan sonra geri elmas açacağım. Dur. Tam yakıtı çıktı, çöp çıktı. Bak şimdi. Şimdi kanka geri elması açıyorsun. Ha, açılmadı. Açtık. Bak şimdi kanka kar kılıcı çıkacak. Allah'ım kar kılıcı çıkart bana. Mavi gökyüzü çıktı lan yine. Bu ne lan?
Ya 2 x2.
What the hell me? What the hell me? Lan yine mavi gökyüzü. Lan bu ne? Bir tane adam benim şansım bir tane daha açtı. Açtım lan senin için birader. Bakayım ne çıkacak şimdi.
Tuna iki kere mavi gökyüzü çıktı.
İyi lan. 7, 14, 20, 28. O 350K çıktı oğlum. Güzel para kastık. Şimdi arkadaşlar kaç seyircimiz var? Tamam bakın şimdi arkadaşlar. Rıza. Bak şimdi. Tamam Coco Star yani Enes. Açacağım seni şimdi. Çöp bir şey çıkarsa direkt elmas kutu açacağız. Bak. Tamam. Hemen elmas kutu açıyoruz arkadaşlar şimdi buradan. Hemen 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 hemen. Aç. Tamam.
Açtık. 30k çıktı. Bakayım kaç KS'ye kaldı. 65K'ya kadar dedik. Bir tane altın açtım. Hiç açmadık. Ne yapacağız arkadaşlar SC'yi? Sıçacak mıyız? İyi lan. Güzel para yine. 102K çıktı. Bak şimdi kanka. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kanka. Açıyorum bir tane demir kutu. Bakın şimdi arkadaşlar ne çıkacak bakalım.
Aç. Elması benim için.
He tamam, hemen şimdi arkadaşlar elma. Kırtasiye aç dediğinde açıyorum elması.
1 2 aç.
Açtım.
Guard geldi bile.
Guard geliyor mu lan?
Ciman. Tuna.
Açtım lan ne bana ne ulan. Neyse kardayım he, boş ver.
Baş. Baş. Tuna. Bir dur spoiler'ı verelim mi?
Ver kanka. Aynen 1.4 spoiler'ı da verecek gelecek arkadaşlar. Şimdi kanka bir tane açıyorum, bir tane daha açıyorum, bitti.
Kutuda.
Bak bak şimdi.
Şimdi bir dakika bir dakika bir şey. 1-4 şeyi vereceğim. Şimdi bak kutucu Furkan'a geldiğimizde burada kozmetik kutusuyla binek kutusu bir de evcil hayvan kutusu var.
Ha puh beleş.
İleriki sezonlarda
Bak şimdi kanka bak bütün şansımı bu demir kutuya verdim. Nerede bakayım? Sen bunu şöyle konuşuyoruz. Bak şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Rezal. Rezal. Lan! Dolandırılık la. La dolandırılık la.
sonra video bitti mi?
Dur lan dur. Neyse arkadaşlar. Bu neler çıktı bakalım. İki tane mavi. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kutucu Furkan'dan 50K SC kadar kutu açacağız. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren'cim.
Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar 50K SC kadar da olamayabilir. Bu arada arkadaşlar 150 abone yaparsınız ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Şimdi bir demir kutu açalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada çıkan malzemeleri buna bazılarını çekiliş yapabilir, haberiniz olsun.
Oğlum bana neden ikide bir enişlerime çıkıyor ya?
İlan bari çıktı.
Bir daha açalım. Tamam, tutan savaş baltası çıktı. Direkt elmas kutu açıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi.
10 tane işte elma. Bakın şimdi arkadaşlar, iyi izleyin. Kankılıcı çıktı!
Oho!
Kankılıcı işte! GG! Easy! Arkadaşlar! GG! Yeah boy! Herkes özelden GG yazıyorlar. <sighs> Neyse arkadaşlar, zengin olduk yine, iyidir. Bereket versin Allah. Neyse arkadaşlar, neler çıktı? Evet arkadaşlar. 26 enişte var. Neyse kankılıcı çıktı. Neyse arkadaşlar, mükemmel ötesi. Yeah boy. Evet arkadaşlar, neyse kankılıcımızı da çıkardık, zengin olduk neyse. Şimdi kanka son olarak tamam mı? Bir tane altın kutu açıyorum ve videomuzun sonuna geliyoruz. Kanka ben kârımı yapayım, kapatayım.
Allah Tuna yine karnı yaptı arkadaşlar. Hep Amerika'nın oyunları.
Elmas sana çıktı. 500K çıktı, iyidir, Allah bereket versin.
Allah bereket versin.
Tamamdır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Şu an şöyle şeylerimizi, eşyalarımızı da chestimize koyalım. Şuradan. Şunu da şöyle açalım. Şunu şöyle açalım. Artık arkadaşlar açmamıza da gerek kalmadı artık arkadaşlar. Zenginimizi yapmış bulunmaktayız. Zengin olduk. Yeah boy. Arkadaşlar bu arada artık kankılıcı çıktı. Yani iki tane kankılıcı çıkarmış olduk. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeceğim. 65K SC vardı. Şu an kaç SC kaldı? Bakalım hemen.
60K kalmıştır.
59.400 kaldı. Güzel yani kanka. 4K değil 5K 6K SC harcadık. Neyse güzel, kar kar. Şimdi arkadaşlar nelerimiz var bakalım. 26 tane instalımı var. İyi lan, ben VS atıyorum. VS için çok iyi olur arkadaşlar bizim bunlar.
100K'lık PS'ler yakında videoda arkadaşlar kanalda.
Bir sürü VS gelecek bu arada arkadaşlar. Hepsini de takipte kalmayı unutmayın. Şu an sen kanka kârda mıyım zararda mıyım?
Oğlum öyle.
Basayım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Bay bay.